Kullanıcı nasıl oluşturulur? Bu kullanıcıya grup oteller için diğer otellerde nasıl yetki verilir? Bir kullanıcıya birden fazla yetki nasıl verilir, onu göstereceğim. Sol tarafta menüler var. Bu menülerin başlıklarına göre aslında biz kullanıcılara yetkiler veriyoruz. Bu her başlık bizim için bir kullanıcı rolü ifade ediyor. Kuruluş menüsü içerisinde temel tanımlarda sağ tarafta kullanıcı tanımları ekranı var. Bu ekrana geliyorum, artı diyorum. Buraya bir kullanıcı ismi tanımlayacağım. Mesela Ali Şener gibi bir isim tanımladım. Şifre belirlemeliyim. Şifre mutlaka minimum sekiz karakterli olmalı. Bir harf, bir sayı, bir de işaret içermeli. Şifremi de belirledim. Daha sonra bu kullanıcının ana rolünü belirleyeceğim. Bu kullanıcının ana rolü rezervasyon. Rezervasyonun yanında ön büro işlemlerini ve gün sonu işlemlerini de görebilsin istiyorum. O zaman ek roller kısmında gelip diyorum ki front desk'te görsün. Bir de Night Edit görsün. Buradaki rollerin bir normalleri, bir fullleri, bir de reader'ları var. Bunların da bir anlamı var. Eğer normal olursa bu kullanıcılar silme yetkisi olmadan, bazı işlemleri yapamadan yetkilendiriliyorlar. Eğer full olursa silme yetkisi de dahil oluyor ve full olarak bütün işlemleri yapabiliyorlar. Reader olursa da sadece bu ekranlarda görsel izleme yapabiliyor. Herhangi bir işlem yapamıyor. Bu kullanıcıyı kaydediyorum. Kullanıcıyı kaydettikten sonra diğer oteller kısmına geliyorum. Grup otele bağlı olan diğer oteller için de buradan yetki verebilirim. Şuradaki anahtar işaretine tıklıyorum. Diyorum ki South Point için bu kullanıcı rezervasyon rolünde olsun diyorum ve kaydediyorum. Daha sonra bu ana rolü bu arada. Daha sonra geliyorum. Mesela Castle için de front desk kullanıcısı olsun diyorum. Front desk'in de low'u olsun. Şöyle kaydediyorum. Kullanıcıyı kaydettikten sonra bu kullanıcı asıl olarak benim Mango Otelimde kayıtlı. Ama bu iki diğer otel için de aslında birer tane gölge kullanıcı oluştu. Ve ben bu kullanıcıya South Point ve The Castle Hotel için de ek roller vermek istiyorum. Bu kullanıcıyı kaydettim. Şimdi South Point Otel'e gidiyorum. Eğer burada Ali Şener diye ararsanız bu kullanıcıyı bulamazsınız. Çünkü South Point'te böyle bir kullanıcı yok. Buradaki Row Action'ın içerisinde admin için kullanıcılar bölümüne gelirseniz ve Ali Şener diye yazarsanız kullanıcı karşınıza gelir. Bu aslında diğer otelde olan ama bu otelde gölge olarak görünen kullanıcı. Açtım. Biz buna rezervasyon yetkisi vermiştik. E, ek olarak da Night Edit, Accounting gibi e, rolleri de ve verdim ve kaydettim. Tekrar Mango Otel'e döndüğüm zaman kullanıcı tanımları içerisinde tekrar Ali kullanıcısını buluyorum. Diğer oteller kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi South Point'te rezervasyon, accounting ve night edit rolleri olduğunu